Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere kuşların genel durumlarından bahsedeceğim. Birkaç gelişme var, onlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında işte kuşları ne zaman eşe atacağız onlardan birazcık değineceğim ama genellikle genel durum videosu olacak arkadaşlar. Yeni çıkan yavrularımız var, onların sağlık durumlarına bakacağız. Gene ben sabah kargoları teslim ettim. Gene üretimhaneye geldim ve video çekmeye geldim. Normalde videoları ben bir gün önceden çeker, ertesi gün yayınlardım ama bu ara günü gününe video atıyorum arkadaşlar. Sabah kargoları teslim edip dönüşte üretimhaneye uğrayıp burada videoyu çekip akşamına yayınlıyorum. Bu ara böyle gidiyor, gayet de güzel oluyor bu arada. Çünkü günü gününe izlemek sizlere de keyif veriyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Benden tekrardan salmaya dişi atmamı isteyen arkadaşlarım vardı. Onun için biraz daha gün geçsin arkadaşlar. İşte hani bir iki gün sonra falan çekelim çünkü daha 4 gün falan oldu büyük ihtimalle ben onu atalı. 4-5 gün oldu. Haftada bir iki tane falan atarsak yeterli olur. Salmadaki kuşlar bayağı bir coştular, ortamlarına alıştılar. Bu sefer dişi attığım zaman büyük ihtimalle kurlaşmalar falan olacaktır. Şu yavru erkeğim muazzam oluyor bu arada. Şunu da göstereyim sizlere. Ya deli dehşet kur yapıyor arkadaşlar. Bakın yukarıda sarım var mesela, o da çok güzel oldu. Geçen de bunun annesini kaybettik maalesef. Bir de şuradaki ortadaki gri'nin annesini kaybettik. Bunlar gayet güzel oldular. Bunların da stüdyo kafesimizde fotoğraflarını çektik. Onları da Instagram'da paylaşacağım. Büyük ihtimalle siz videoyu izlediğiniz zaman Instagram hesabımızda paylaşmış oluruz. Oradan da bizi takip edip gönderilerimizi beğenip bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. İlk şu gelişmeden bahsedeyim. Bunlardan biliyorsunuz yumurta bekliyorduk. Hala da bekliyoruz zaten. Dün Bertan abi geldiği zaman normalde ben elime alıp kontrol etmedim. Çünkü hayvan ilk defa burada kuluçkaya yatıyor, stres olmasın diye. Bertan abi direkt aldı eline ve popo kısmına baktığımız zaman bir tane yumurta oluşmuş arkadaşlar. Bir tane yumurta net şu anda popo kısmında var. Yumurtayı normalde Bertan abi çıkarttı ama hayvanın hareketlerinde bir kısıtlılık yok bakın. Hani yumurta tıkanıklığına benzer. Gayet rahat hareket ediyor, uçuyor, kaçıyor. Tüneklerden tüneklere atlıyor. Yakınlaştığını göstereyim hatta şöyle. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Hareketlerinde bir aksama, işte yürümede zorluk çekerse, sağa sola dönmede zorluk çekerse, yuvaya girmeye, yuvadan çıkmaya, kafese tırmanmada zorluk yaşarsa anlayacağız ki hayvanda yumurta tıkanıklığı, yumurta sıkışması var. O zaman da yumurtasını çıkartacağız ama şu anda çıkartırsam başka sorunlara yol açabilir. O yüzden hayvanda hareketlerini kontrol edeceğiz. Duruma göre de yumurtasını çıkartacağız. Bakın yavrumuzu gösterelim. Muazzam oldu. Cidden muazzam oldu. Bunun pederi de burada arkadaşlar. Şu mavi bakın karşıya atladı. Babası da bu. Pardon oğlum karşıdaki. Yanlış oldu. İkisi birbirine benziyor ama yukarıda tüyonun babası. Babası da bu arada tüye girmiş. Bunlarda %100 yumurta var. İnşallah sağlıklı bir şekilde yumurtasını alacağız. Ortağım dün şu üstteki kafeste yavru çıktı demişti yanlış hatırlamıyorsam. Onlara bir bakalım. Aynen. Gayet sağlıklı bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Burada da yavru çıkmış gayet güzel. Dün akşam ben geldiğim zaman burada kuşlarımızın Japoneslerden renkli olan, bizim çok beğendiğimiz renkli olan Japonesimiz kafes tabanına düşmüştü. Bakalım.
Cidden çok güzel olmamışlar mı arkadaşlar? Çok muazzam olmuşlar vallahi. Çok hoşuma gitti benim de bunlar. Büyük ihtimalle ikisini de ayırırım gibime geliyor. Ama belli olmaz. Sağım solum belli olmuyor benim. Bir bakmışsınız ikisi de ilanda. Onun da garantisini veremem. Bunlardan iki tane 3 tane yavru vardı. Bir tanesi biraz sıkıntılı duruyordu ama şu anda gayet iyi. Bunun vidası gevşemiş bu arada yuvalığın. Onu da bir videodan sonra sıkalım. Gayet güzel. Bunlardan hangi renk yavru atacak onu da inanın bilmiyorum arkadaşlar. Rengarenk bir şey bekliyorum çünkü bakın erkeğimizi gösterelim. Dişimizi gösterelim. Morla sarı çok muazzam bir renk uyumu. Resesifle mor spangle. Bu arada diğer kafesleri ne zaman dolduracaksın diye soran arkadaşlarım var. Onun için arkadaşlar en geç 2 hafta size öyle söyleyeyim. Çünkü 10 gün sonra falan havalar bayağı bir düşüyor. Şu anda dışarısı gün içerisinde 35 ila 38 derece arasında gidip geliyor. Haftaya değil 10 gün sonra işte 10 gün sonra bir anda 28 derecelere düşüyor. Öyle olduğu zaman da üretimhane illaki rahatlayacaktır. Zaten kuşlarımız hareketlerinden de anlayacağınız üzere hazırlar arkadaşlar. Deli dehşet kur yapıyorlar kendi kendilerine. Onları eşleyeceğiz tabii ki. Bunlardan yavru henüz çıkmadı herhalde. İnşallah yumurtaları bozulmamıştır. Bozulma durumu var mı? Var ama şu üçü bakın 1, 2, 3'ü gayet sağlam duruyor. Hiç problem gözükmüyor arkadaşlar. Diğerlerinde hafif renginde dönme var. Burada yavrumuz vardı. Hemen bakalım. Bismillah. Elimi alacağım da elim yağlı. Bugün bisikletle geldim arkadaşlar. Bisikletin zinciri attı yolda. O yüzden kuşlara çok fazla dokunmak istemiyorum. Normalde yuvayı açtığım zaman kuşları elime alıp göstermeyi tercih eden biriydim. Bu arada bu da resesif gözüküyor arkadaşlar. Nasıl bir resesif? Hemen gösterelim. Kuyruk ucu beyaz, kanatları sarı. Ya bu sene cidden çok güzel renkli yavrular almıyor muyuz arkadaşlar? Bu Japones olsun. Şu yuvada bir yavrumuz var. Bakın onu elime alabilirim işte. Onu gösterebilirim sizlere. Bunun aynısının kuyruğun tarafı falan beyaz gözüküyor. Yanlış görmediysem bu yavrumuz. Kralın yuvasına bakalım. Hemen bakıyoruz onun. Senin tünek biraz yukarıda kalmış sanki. Kafa yukarıya değiyor. <laughs> Bu tüneyi bilerek böyle yukarıya koyuyoruz arkadaşlar. Yuvalık giriş yukarıda olduğu için burada çok fazla tünemiyorlar zaten. Sadece yuvaya giriş çıkışlarda kullanıyorlar. Onun haricinde bu gördüğünüz iki tane tünekte tünüyor hayvanlar. O yüzden orada bir sıkıntı yaşamaz. O tünek öyle kalacak. Kaç? 3, 6. Gayet güzel. Yuvasında henüz bir malzeme yok. Yavrular çıkmaya başladıktan sonra koyacağım arkadaşlar. Çünkü dişimiz yuvada herhangi bir malzeme istemiyor. Bu arada Japoneslerin anne ve babalarını göstermemi isteyen takipçilerimiz de vardı yakından. Onları da göstereceğim ama ikisi de hop yuvaya girdi. Erkeğimiz Lysing, dişimiz Lutino DF, sapsarı ama siyah göz. Öyle geçiyor. Şunların yuvasına bir bakalım. Bunların yuvaya inanın unuttum arkadaşlar. Ne var ne yok inanın bilmiyorum. En son yumurta vardı ama ben baktığımda 2 miydi 3 müydü öyle bir yumurta sayısı vardı. <laughs> 2, 4, 6, 8, 9 tane mi var? Aynen. 9 yumurta var. Ben bayağıdır bakmıyormuşum demek ki bu yuvaya. Yuvaları genelde benim ortağım kontrol ediyor arkadaşlar. O daha hakim şu anda. Ben ona göre biraz daha az bakıyorum yuvalara. Şöyle açalım. Bakın yaptığımız mamayı dibini sıyırmışlar arkadaşlar. Gördünüz mü?
Şimdi gel bakalım buraya. Vallahi seni elime alacağım artık, yapacak bir şey yok. Yağ olmazsın inşallah. Çok pis değil gerçi, elimi yıkadım ama. Japones'in yavrusu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şunun renge bakın. Gel bakalım. Şöyle bismillah dedik. Arkadaşlar şunun renklere bakın şimdi bak. Boynu mavi, alta doğru morlaşıyor, kuyruğunun ucu sarı. Sırt gene aynı şekilde mor mavi karışık. Kanatlar siyah sarı. Ya renk karışımı, renk curcunası bir yavru. Bu da resesif geldi bu arada. Güzel. Resesifin soyundan gelmiyor aslında ama demek ki bunların annesinin veya babasının genleri varmış yani. Bu mavi hangi erkeğin yavrusu onu hatırlamaya çalışıyorum. Bu benim kendi ürettiğim yavrulardan. İkisi de benim kendi ürettiğim yavrulardan. Ama inanın hangi... Aha bu arada bunun yol kapağı çıktı. Hangi takımdan aldım onu bilmiyorum. Artık ona da bakacağız. <laughs> Yolun kapağını bu şekilde bırakma şansım yok. Kapağı çıkarttım arkadaşlar. Çok da iyi oldu. <laughs> Şöyle kapatmaya çalışıyorum ama birazdan bunu tek elle zor kapatacağım. Normalde şurada çentikleri var ama. Aynen, ben bunu buradan yapamayacağım galiba. İdareten şöyle koysak nasıl olur? Burada bir tahtası vardı. Onu çıkarttık. Siz buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, idareten şöyle dursun, hemen videodan sonra bakacağım. Bunların ikisinin de anne babası bizden de ama inanın hangilerinin yavruları bilmiyorum. Çünkü ben bildiğiniz gibi kuşlarda eş değişikliği çok yapan biriyim. Hani sürekli aynı dişiyle aynı erkekten sürekli aynı yavruları almayı seven biri değilim. Sürekli farklı farklı kuşlarla eşleyip farklı farklı yavrular almanın derdindeyim. Buradaki yavrumuz da tüye girdi. Bu deli dehşet bir şey oluyor arkadaşlar. Şunun kafa tüyleri falan baksanıza. Cidden çok güzel oluyor. Kuyruk muyruk geldi zaten. Kanatlar keza aynı şekilde kanatlar da geliyor. Buna güzel bir tüy vitaminiyle başlayacağız. Bunların yuvasını zaten gösterdim. Burayı göstermeyeceğim. Salma kafesimizi gösterelim. Bakın yavrularımız falan hep coştu bakın. Nasıl kurlar yapıyorlar arkadaşlar. Bakın bu da yavru mesela, şu mavi. Bu kimin yavrusu hemen gösterelim. Bu da deminki gösterdiğim mavinin yavrusu arkadaşlar. Japonesler gene Tokyo Drift yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar genelde böyleler. Belli bir süre baktıktan sonra adamı hipnotize ediyorlar arkadaşlar. O yüzden uzun süreli bakmayın onlara. Şöyle gösterelim. Erkeklerimiz gayet sağlıklı. Burada dişlerimiz de var bu arada. Şu gri mesela dişi. Onu artık hangi erkekle kullanacağım inanın bilmiyorum arkadaşlar. Aşağıya geçelim. Dişilerimiz de çok çok güzelleştiler. Burada da iki tane erkeğimiz var. Bunları yukarıya atmıyorum. Yukarıda erkekler dövüyor. Yukarıdaki dişleri aşağıya atmıyorum. Aşağıdaki dişler dövüyor. Böyle bir yöntem bulduk biz de artık. Yapacak çok bir şey yok maalesef. Şöyle gösterelim bunları da. Rengarenk durduğu zaman, salma ciddi anlamda çok dolu olduğu zaman benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama şu renklere baksanıza. Çok güzel gözüküyor.
Keza bu tarafta gene aynı şekilde. Neyse, daha fazla tedirgin etmeyelim. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Güzel haberi verdik. Dediğim gibi yumurtlamazsa biz kendimiz yumurtlatacağız. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı çok sanmıyorum. Yavrunun rengi biliyorum siz de çok beğendiniz ama onu büyük ihtimalle sahiplendirmeyeceğim arkadaşlar. Bekleyenler vardı. Bu renkleri elimde tutacağım çünkü bu renklerden üretmeyi istiyorum. Daha fazla çoğaltmayı istiyorum. Şu an elimde o renklerde kaç tane kuş var diye soracak olursanız sadece 2 tane arkadaşlar. Bir bu erkeğimiz bir de bu dişimiz var. Bunları niye eşlemiyorsun diye soranlar vardı. Olabilir. Bunları geçen sezon eşledik. Hep erkeğin aynısına yavru verdiler. Bir tane beyazını verdiler. O da burada zaten. Onun altından da gene resesif yavru geliyor zaten. Ama bu sene tekrardan bunları eşlediğim zaman bunlar burada anlaşamadılar. Ben anlamadım. Niye böyle oldu? Artık yer değişikliğinden mi bir sıkıntı çıktı? Onu çözemedim ama bunlar şu anda iyi. Kendi erkeği de iyi. Bu erkeğin de kendisi çok çok iyi. Önceki eşine göre. Bakalım bunlardan da resesif yavru gene bekliyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik artık. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bize çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.